Teşekkürler Serdar. Merhaba Big Bang izleyicileri. on yılda önemli girişimlerin doğmasına sebep olan yerdeyiz. İTÜ'de, yani benim de mezun olduğum bu okulda İTÜ ve İTÜ Arı Teknokent'in işbirliğiyle başlayan İTÜ Çekirdek'in tohumları ilk burada atıldı. Öyle tohumlar atıldı ki aslında dünyada ilk beşe girecek bir program ortaya çıktı. Aslında ben bunu birazcık arı peteğine benzetiyorum. Bir arı kovanı gibi İTÜ Çekirdek'te bütün girişimcilerin sağlıklı bir yer hayat sürmesini sağlayacak ortam oluşturdu. Mentörlükler aldılar bu girişimler ve en önemlisi paydaşlarla birlikte çok önemli destekler aldılar. Bu desteklerle birlikte altı bin beş yüz tane girişime dokunduğunu görüyoruz İTÜ Çekirdek'in. Ve ilk durağımızda sizlere İTÜ Çekirdek'in önemli paydaşlarından biri olan İstanbul Sanayi Odası'yla yapılan işbirliğinden söz edeceğim. İstanbul Sanayi Odası bugüne kadar on dört girişime bir milyon yüz elli bin liralık nakdi katkı ve network'ünün gücüyle paha biçilmez destekler sundu. Bu girişimler otuz sekiz milyon liraya aşkın yatırım aldılar. Toplam ciroları ise yirmi yedi milyon liraya ulaştı. Bu girişimlerde iki yüz seksen kişi istihdam ediliyor. Ayrıca bir gelişmeden bahsetmek isterim. İ S O bu yıl itibariyle İTÜ Çekirdek'le Sürdürülebilirlik Programı'nı başlattı. Bu programa insanlık için sürdürülebilir teknoloji geliştiren üç yüz altmışı aşkın girişim başvuru yaptı. altmış üçü İTÜ Çekirdek'in eğitim, mentörlük, ofis, Ar-Ge fonu gibi desteklerinden yararlandı. Çok kısa sürede bu girişimler beş yüz elli iki mentörlük seansı gerçekleştirerek çalışmalarına hız kattı. Burada ortaya çıkarılan değeri size sadece rakamlarla anlatmak yeterli olmayacak. Biz de size bunu daha çok girişimlerin hikayeleriyle anlatmaya çalışacağız. Şimdi gelin İ S O ile yapılan işbirliği sonucu on dört girişimden bir tanesi olan Nanomik'in hikayesini, yani bu topraklara değer katan bir girişimin hikayesini yerinde görelim.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun, hoş geldiniz. Merhabalar.
Şu an aslında Nanomik olarak dünyanın en önemli problemlerinden birisi olan gıda israfına karşı doğal çözümler sunuyoruz. İlk teknolojimizi İTÜ Big Bang sahnesinde sunma fırsatımız olmuştu. Onun arkasından Amsterdam'da Derin Teknoloji Ödülü, Amerika'da Biyomimikri Ödülü dahil olmak üzere yirminin üzerinde ödülün sahibi olduk. İlk başladığımız yolculukta daha İTÜ Çekirdek'e girerken herhangi bir şekilde ürününü sahaya sunmamış bir grupken şu anda tarım ve gıda sektöründe Dört farklı ürünle üç yüz tonun üzerinde bir e, üretim hacmiyle çalışıyoruz. Ve iki milyon euronun üzerinde şu ana kadar topladığımız yatırım ve devlet destekleri ve bunlarla kurduğumuz beş yeni laboratuvarımızla da daha yeşil bir dünya için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Gerçekten ilham verici bir hikayeye sahipsiniz. Peki bu ilham veren hikayeyi oluşturan teknolojinin detaylarını bize anlatır mısın Arda?
Aslında Nanomik biyoteknolojide geliştirdiğimiz teknoloji dönüşümsel bir teknoloji. Yani bu ne demek? Bitkilerin ve mikroorganizmaların doğada yıllardır kendilerini korumak için ürettikleri biyolojik molekülleri küçük mikron boyutunda küreciklere yerleştirerek tarım ürünü olarak ve gıda koruyucusu olarak kullanımını mümkün kılıyoruz. Şu ana kadar ürettiğimiz dört farklı ürün var. Bu ürünlere alternatif olarak geliştirdiğimiz biyolojik böcek ilaçları da yakında müşterilerimizle buluşacak.
Peki Buse, bu çözümü hayata geçirmek, belki de artan dünya nüfusunu ve gıda israfını çözmek için geliştirdiğiniz bu teknolojiyi nasıl sunuyorsunuz ve bunu sunarken de yaşadığınız zorlukları bize anlatır mısın?
Eğer bir biyoteknoloji girişimiyseniz her şeyden önce belli bir cihaz altyapınızın olması gerekiyor ve bu cihaz altyapısını kurmak için aslında ciddi bir maddi desteğe ihtiyacınız var. Öncelikle aşmamız gereken zorluk buydu. Bunu büyük ölçekte biz devlet destekleriyle çözdük. Ama onun arkasında devletin desteklemediği regülasyonlar gibi pek çok aşamalı harcama yapmamız gerekiyordu aynı zamanda. Bu noktada da aslında İTÜ Çekirdek'in desteğini gördük. Geliştirdiğimiz teknolojiyle aslında asıl hedeflediğimiz kitle çiftçiler. Ülkemizde çiftçiler sentetik çözümlere biraz daha ilgili ve bağlı. Biz de bunu aşabilmek için aslında sentetik koruyucular kadar etkili ve ucuz ama biyolojik çözümler kadar da doğal bir ürün geliştirme yoluna gittik. Girişimi ticarileştirmek ve büyütmek için aslında doğru bir ekiple ilerleyebilmek çok önemli. Bu sebeple Nanomik aslında diğer ortağını İTÜ Çekirdek çatısı altında buldu. Şu anki ortağım Arda'yla hem şirket ortağı hem de hayat ortağı olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki Buse, bu süreçte İTÜ Çekirdek ve İstanbul Sanayi Odası size nasıl destek oldu?
İTÜ Çekirdek aslında geliştirdiğimiz ürünü nasıl ticarileştirebileceğimizi ve nasıl büyüteceğimizi öğrendiğimiz bir okul niteliğindeydi bizim için. Çünkü ilk başladığımız zaman da aslında daha elle tutulur bir ürünümüz yoktu. Ürünümüzü daha sahaya bile sokamamıştık ama İTÜ Çekirdek'ten aldığımız mentörlükler ve eğitim sayesinde hem bu ürünü doğru şekilde pazara adapte edebilmeyi hem de doğru müşteriyi bulabilmeyi ve doğru fiyat belirleyerek bunlara satışını gerçekleştirmeyi öğrendik. İstanbul Sanayi Odası da aslında İTÜ Çekirdek'ten sonra bizim için ikinci okul niteliğinde oldu. O yüzden katkıları aslında girişimin ticarileşebilmesi noktasında oldukça yüksek.
İşte Nanomik beni hem duygulandıran hem de heyecanlandıran bir girişim hikayesi oldu. Nanomik, İTÜ Çekirdek ve İstanbul Sanayi Odası İşbirliği'nin harika bir sonucu ve nice değerli girişimler yine paydaşlarla birlikte ortaya çıkmaya devam edecek. Serdar, söz yeniden sende.